Gel kızım, gel. Gel. Defne. Duygu.
Burası bize çok uzak.
Deneyelim istersen.
Yani dönüşte yine o kuşa gidebiliriz.
İstersen şimdi, istersen dönüşte.
Gel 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 gel, bak ne var burada, gel. Gel. Gelecekler şimdi. Gel bakalım. Gel gel, evet.
Sen de sorun.
Gel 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 gel. Hadi gel. Al.
Gel buraya. Hadi. Hop.
Çağlayan içinde. Ama bak birbirlerine İsterseniz çocuksa ama girdi. Aslında orada oynuyor da ondan gelmiş.
Evet. İyi oğlum iyi. Afiyet olsun. <laughs> Kavga ediyor.
Beni çek beni. Arkadaşlarım var. Arkadaşım.
Gel oğlum gel.
Gel, gel, gel. Atıyor.
Hocam serinlesin kendini.
İşte girdi bakın, girdi.
Hocam öncesinde giriyordu ama.
Devam edin.
İzmir, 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 İzmir.
120'den fazla türde yaklaşık 1300 hayvan Doğal Yaşam Parkı'nda yaşıyor. Doğal Yaşam Parkı 425 bin metrekare ve 15 yılı doldurdu artık. Havalar ısındı ve bizler gibi onların da serinlemeye ihtiyaçları var. Öncelikle barınaklarımızda doğal gölgeliklerini arttırdık. Havuzlarındaki suları sık sık değiştirilerek ısınan sular yerine daha serin sulara girmeleri sağlanıyor. Aynı zamanda yiyeceklerini daha soğuk vermeye çalışıyoruz. Buzlu meyveler ya da buz kalıplarını barınakların içerisine bırakıyoruz. İzmir Doğal Yaşam Parkı'nda bir hayvan mutfağımız var. Sabah mesai başlar başlamaz oradaki arkadaşlarımız papağandan file, hayvanların her birinin besinleri ayrı, bunları hazırlamaya başlıyorlar. Yaban hayatın korunmasında çocuklarımıza, gençlerimize yaban hayatın önemini anlatmakta ve onları göstermekte, göstererek sevdirmekte önemli bir Görev üstleniyor Doğal Yaşam Parkı. Doğal Yaşam Parkı'ndaki barınaklardaki ihtiyaçları, bakım onarımları yapmak amacıyla pazartesi günleri Doğal Yaşam Parkı kapalı. Ancak bu bayramdaki 9 günlük tatilde Doğal Yaşam Parkı 9 gün boyunca da ziyaretçilerimize açık olacak. Bayram tatili boyunca sabah 9, akşam 18.30 saatler arasında ziyaretçilere açık. Öğrenci giriş ücretleri 15 lira, yetişkinler 30 lira, 0-6 yaş grubu ücretsiz. Girişte temassız kartlarıyla da ödeme yapabiliyorlar. İzmir'im kartla da giriş yapabiliyorlar.